Özgül'den Lezzetler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kolay, çok az malzemeli bir tatlı yapacağız. 2 paket vanilyalı pudingimiz var. Süt, vişne suyu ve kakaolu bisküvim var. Pudinglerin arkasında yazdığı üzere biliyorsunuz 3,5 su bardağı vişne suyumu, bardak ölçümü gösteriyorum, ayırdım. Yine aynı şekilde 3,5 su bardağı sütümü ayırdım. Tencerelerimde bunları sırayla pişireceğiz. Kakaolu bisküvim var arkadaşlar. Hepsi kullanılmıyor. Kullandığımız kadarını kullanacağız. Şimdi yapımına geçiyoruz. 3,5 su bardağı vişne suyumu tencereme boşaltıyorum. Üzerine vanilyalı pudingimi ilave ediyorum. Aynı işlemi süt için de yapacağım. Arkadaşlar ben çok fazla şeker kullanma taraftarı değilim. Mecburen kullanıyoruz ama tabii. Sizler isterseniz birkaç kaşık tencerelere şeker ilave edebilirsiniz. Evet, karıştırıyorum şimdi. Pudingin dağılması için içinde iyice ikisini de karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıp pişireceğim. Sütlü muhallebim pişti arkadaşlar. Aynı şekilde vişne suyum da hazır. O da kıvamlı bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi bunları borcama alıp aralarına bisküvileri koyacağım. Hazır pişmiş muhallebimi borcama döküyorum arkadaşlar. Arasına bisküvilerimi koyacağım. Onun üzerine de yine pişmiş hazır vişne sulu muhallebimi dökeceğim. Tabii ki muhallebileri kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Hepimiz evlerimizde yapıyoruz zaten arkadaşlar. Un, şeker, nişastayla yapmadığımız bir şey değil. Ama adı üzerinde bize kolaylık sağlaması için biz pudingle yaptık. Sadece birkaç saat dolapta beklemesi gerekiyor. Misafirleriniz gelmeden şipşak yapıp dolaba koyabilirsiniz. Afiyet olsun.